Öncelikle Kara Araçları Daire Başkanlığı olarak bu seminerin düzenlenmesinde ve devam ettirilmesindeki büyük, büyük çabalarından dolayı Sayın Zafer Betonel Albayıma teşekkür borç biliyoruz. Biraz önce Sayın Başkan Yardımcımızın da içinde olduğu ve ortaya işte 2021 yılı yayınlanan performans raporuna göre kara araçlarının özellikle kara araçları sektöründeki verilere baktığımızdaki kara araçların cirosunu incelediğimizde önümüze kara araçları 2.3 milyar euro dolarla bu barajı aşarak tekrar pandemi öncesi rakamlara döndüğümüzü bize gösteriyor. Bu alt sektörlere baktığımızda da yine önceki yıllarda olduğu gibi de kara platformlarının en yüksek satış hacmine sahip olduğunu bu rapordan da anlıyoruz. İkinci sıra ise yine geçen seneye göre ciddi artış gösteren silah, mühimmat ve füze alt sektörü yer almaktadır ki bu sistemlerin büyük bir oranında yine kara sistemleri ile sarf edildiği bilinmektedir. Firmalarımızdan beklentilerimiz çok daha fazla. Artık sürekli otonom sistemlerden birazdan insansız kara araçlarında bahsedeceğiz. Otonom sistemlerin sürüş otonomisinin yanında artık angajman otonomisi, atış kontrolde kullanılabilecek, özellikle nişan almayı kolaylaştıracak, karar vericinin karar vermesini kolaylaştıracak yetenekteki angajman otonomisine sahip sistemlerin envantere alınmasını ve bunların geliştirilmesini beklemekteyiz sektörümüzden.